Bir polis memuru mahkeme salonunda ayakta duruyordu. Elleri hafifçe titriyordu ama bunu gizlemeye çalışıyordu. Kravatını defalarca düzeltiyor, ter damlalarını silmeye çalışıyordu. Karşısında ise sakin ve dimdik oturan bir kadın vardı. Bu kadın, onun hayatında karşılaştığı hiçbir kişiye benzemiyordu. Çünkü Bradley Simmons, karşısındaki kadının kim olduğunu bilmiyordu. Zeynep Yılmaz'ın gerçek kimliğini öğrendiğinde ise artık çok geç olacaktı. O an geldiğinde sadece onun değil, tüm sistemin temelleri sarsılacaktı. Mahkeme salonu o sonbahar sabahında, mevsimin ilk soğuk günlerinden birinin gri ışığıyla aydınlanmıyordu. Yüksek tavanlı, görkemli mimariyle inşa edilmiş bu mekan, yıllardır sayısız davanın tanığı olmuştu. Duvarları, adaletsizliklerin ve zaferlerin yankılarıyla doluydu. Ama bugün, bu tarihi duvarları arasında yankılanacak hikaye, adaletin nasıl sınandığını ve gerçeğin nasıl zafer kazandığını gösteren eşsiz bir drama sahne olacaktı. Bu, sadece bir hukuk davasının ötesinde, bir sistemin sorgulandığı, gücün hesap verildiği ve gerçeğin yalanları ezdiği destansı bir mücadelenin hikayesiydi. Cilalı ahşap sıralar sessizce doluyordu. Kasabanın sakinleri, tecrübeli gazeteciler, meraklı gözler, adalet arayışında olan insanlar, herkes o günün ne getireceğini merak ediyordu. Haber yayılmıştı. Sıradan görünen bir gözaltı olayı, beklenmedik şekilde büyük bir skandala dönüşmüştü. Ama hiç kimse, olay örgüsünün ne kadar derinlere uzandığını, köklerin ne kadar çürümüş olduğunu tahmin edemiyordu. Salonun havası elektrikli, gerilimle yüklüydü. Herkes, tarihe tanıklık edeceklerini henüz bilmiyordu. Zeynep Yılmaz, savunma masasında oturuyordu. Üzerinde sade ama dikkatle seçilmiş kıyafetler vardı. Tertemiz ütülenmiş beyaz bir bluz, koyu siyah pantolon, minimal ve zarif aksesuarlar. Bu seçim tesadüfi değildi. Her detay hesaplanmıştı. Tevazu göstermek istiyordu. Ama aynı zamanda kendi gücünü de gizlemiyordu. Duruşu, askerlik yıllarının disiplinini yansıtıyordu. Omuzları gergin ama kararlı, elleri sakin ama tetikteydi. Gözlerinde, fırtına öncesi sessizliği andıran bir derinlik vardı. Yıllarca savaş meydanlarında öğrendiği sakinlik, şimdi farklı bir savaş alanında ona rehberlik ediyordu. Onun bu etkileyici görüntüsü, salonun diğer ucunda oturan Bradley Simmons'la keskin bir tezat oluşturuyordu. Simmons, üniformasını gururla taşıyordu. Yılların deneyiminden gelen bir özgüven, her hareketine sinmişti. Rozeti parlıyordu. Düğmeleri kusursuzdu. On yıllık polis kariyerinde kazandığı otoritenin verdiği rahatlıkla oturuyordu.
Ama bugün bilmediği bir gerçekle yüzleşecekti. Karşısındaki kadının kendisinin hayal bile edemeyeceği tehlikelerin içinden geçmiş biri olduğunu öğrenecekti. Ve o an geldiğinde tüm dünyası alt üst olacaktı. Hakim Howard Grayson salona girdiğinde kır saçları ve yorgun yüzüyle hemen dikkati çekti. altmış yaşlarında, deneyimli bir hukukçuydu. Yıllardır mahkeme salonunda görev yapıyordu. Sayısız davayı sonuçlandırmış, adaleti sağlamak için mücadele etmişti. Ama yüzündeki çizgiler, bu işin ne kadar yorucu olduğunu anlatıyordu. Bugünkü dava ise, onun da hiç karşılaşmadığı türden olacaktı. Henüz bilmiyordu ama, kariyerinin en önemli kararlarından birini verecekti. Mahkeme başladı, diye seslendi katip. Yankılanan ses, salonun her köşesine ulaştı. Yüksek tavanlardan yansıyan bu ses, tarihi bir anın başlangıcını müjdeliyordu. O anda herkes, bugünün özelliğini henüz kavrayamasa da, içgüdüsel olarak büyük bir olaya tanıklık edeceklerini hissediyordu. Bradley Simmons, tanık kürsüsüne çağrıldığında, her zamanki özgüveniyle yürüdü. Adımları kararlı, başı dikte, omuzları dikti. On yıllık polis kariyerinde, sayısız kez bu kürsüde ifade vermişti. Pek çok suçluyu mahkum ettirmişti. Bu kez de, diğerleri gibi olacağını sanıyordu. Yanıldığını ancak saatler sonra, dünyası başına yıkıldığında anlayacaktı. Kürsüye otururken, Zeynep'e göz attı. O bakışta, hafif bir küçümseme vardı. Bu da, ne büyük bir hata yaptığının ilk işaretiydi. Memur Simmons, dedi savcı Richard Avery, keskin bakışlarını ona dikerek. Pahalı takım elbisesi, deneyimli duruşu ve otoritervan sesiyle, başarılı bir hukukçunun tüm özelliklerini taşıyordu. O gece yaşananları mahkemeye anlatabilir misiniz? Detaylarıyla, kronolojik sırayla. Simmons boğazını temizledi. Sesi güçlü ve net çıkıyordu. Yıllardır mahkemelerde konuşmamın verdiği deneyimle, sözlerini dikkatli seçiyordu. Tabii ki, Sayın Savcı. O gece, saat yaklaşık yirmi bir otuz sıralarında, Doğu yakadaki bir asayiş ihbarına yanıt veriyordum. Kapalı işyerlerinin bulunduğu bir bölgede, şüpheli davranışlar sergilenen bir kişi olduğu bildirilmişti. Olay yerine vardığımda, sanık Zeynep Yılmaz'ı kapalı bir iş yerinin önünde amaçsızca dolaşır halde buldum. Bu sözler, Zeynep'in içinde fırtınalar koparıyordu. Ama yüzünde en ufak bir değişiklik yoktu. Yılların eğitimi, ona duygularını mükemmel şekilde kontrol etmeyi öğretmişti. Savaş meydanlarında hayatta kalabilmek için geliştirdiği bu yetenek, şimdi farklı bir savaş alanında ona yardım ediyordu. Şu anda, karşısındaki adamın her kelimesini analiz ediyordu. Her yalan, her çarpıtma, her manipülasyon zihninde dikkatle not ediliyordu. Yaklaştığımda, diye devam etti Simmons, sesi biraz daha yükselerek, kendisine kim olduğunu ve ne yaptığını sordum.
Bu, standart bir polis prosedürüdür. Ama o, işbirliği yapmayı reddetti. Kimliğini vermek istemedi ve saldırganlaştı. Sesini yükseltti, benim otoritemi sorguladı. Salondan hafif mırıltılar yükseldi. Bu türden olaylar maalesef nadir değildi. Ama hikayenin devamı herkesi şaşırtacaktı. Saldırganlık nasıl başladı? Diye sordu savcı, dramatik etkiyi artırmak için sesini yavaşlatarak. Simons, sanki o anı yeniden yaşıyormuş gibi yüzünü buruşturdu. Kimliğini istediğimde, aniden çok saldırgan bir tavra girdi. Sesini yükseltti, beni itmeye çalıştı. Ben durumu sakinleştirmeye çalışırken, o daha da tırmandırdı. Sonra burada durdu, dramatik etki yaratmak için. Aniden, hizmet silahıma uzanmaya çalıştı. Bu iddia, salondan daha yüksek sesli tepkilere neden oldu. Bu, çok ciddi bir suçlamaydı. Polise saldırı, silah alma teşebbüsü, bunlar ağır cezalar gerektiren suçlardı. Ama Zeynep hala kıpırdamıyordu. Gözleri Simons'un üzerinde sabitti. Onun için bu, bilinen bir taktikti. Düşmanın stratejisini öğrenmek, zayıflıklarını tespit etmek. Her detayı kaydediyordu. Ses tonundaki değişiklikler, vücut dilindeki küçük işaretler, gözlerindeki kaçak bakışlar. O anda, diye devam etti Simons, sesine acı katarak, kendimi savunmak zorunda kaldım. Onu yere yatırdım ve kelepçeledim. Bu, hem benim güvenliğim hem de halkın güvenliği içindi. Simons ifadesini tamamladığında, kendinden emin bir tavırla kürsüden indi. Zeynep'e bir göz attı, sanki zaferini ilan edercesine. Ama o bakışta, Zeynep farklı bir şey gördü. Korku. Çok iyi gizlenmiş ama oradaydı. Savaş meydanlarında, düşmanlarının gözlerinde bu ifadeyi defalarca görmüştü. Bu, yakalanma korkusuydu. Şimdi sıra Zeynep'teydi. Ayağa kalktığında, salonun havası değişti. Varlığıyla bile gücünü hissettiriyordu. Bu, sıradan bir sanığın tavrı değildi. Kürsüye doğru yürürken her adımı kararlıydı. Başı dikti, omuzları gerideydi. Yürüyüşünde bile askerlik disiplini belirgindi. İzleyenler, bunun olağan bir insan olmadığını seziyordu. Kürsüye oturduğunda mikrofonu dikkatli bir şekilde ayarladı. Bu küçük hareket bile onun ne kadar kontrollü olduğunu gösteriyordu. Elleri sakin, nefesi düzenliydi. Gözlerinde fırtına öncesi sessizliği vardı. "Bayan Yılmaz," dedi savcı, sesinde hafif bir meydan okuma tonu vardı. "Memur Simons'un anlattıklarına ne diyorsunuz? Bu iddiaların doğruluğu hakkında ne düşünüyorsunuz?" Zeynep mikrofona yaklaştı. Sesi çıktığında salonun her köşesine ulaştı. Ses tonu sakin ama kesin, yumuşak ama kararlıydı. Memur Simons'un anlattıkları sadece yanlış değil, kasıtlı olarak yanıltıcı ve gerçekleri çarpıtıyor.
Bu sözler salonda şok etkisi yarattı. Bu, doğrudan, açık bir suçlamaydı. Ama Zeynep'in ses tonu öyle sakin ve kararlıydı ki, herkes onun sözlerinin ağırlığını hissetti. Bu, çaresiz bir suçlunun suçlaması değil, gerçeği bilen birinin beyanıydı. O gece, diye devam etti Zeynep, sesi hiç titremiyor. Bir arkadaşımdan eve dönüyordum. Magnolia Caddesi ile beşinci Caddenin köşesinde, telefonumdan yol tarifine bakmak için durdum. Bu, tamamen masum bir davranıştı. Hiçbir yasa dışı faaliyet yoktu. Zeynep'in anlatımı, Simmons'unkinden çok farklıydı. Her detay dikkatle, net bir şekilde açıklanıyordu. Ses tonu hiç değişmiyordu. Ama sözlerinin arkasında, bastırılmış ama kontrollü bir öfke vardı. Bu öfke, adalet arayışından geliyordu. İşte o anda, memur Simmons yaklaştı. El fenerini doğrudan yüzüme tuttu ve sert bir ses tonuyla ne yaptığımı sordu. Ben de kibarca, yol tarifine baktığımı söyledim. Sonra kimliğimi istedi. Ben de hangi gerekçeyle istediğini sordum. Çünkü hiçbir yasa dışı davranışım yoktu, hiçbir kural ihlalim yoktu. Ve memur Simmons nasıl tepki verdi? Diye sordu savcı, sesinde büyüyen bir endişe vardı. Sesini yükseltti. Sizin gibiler dinlemeyi öğrenmeli dedi. Bu sözler açıkça ayrımcı ve tehditkarıydı. Sonra kolumu tuttu ve sıkıca kavradı. Ben de dokunmasına rızam olmadığını söyledim ve bırakmasını istedim. Zeynep'in anlatımı devam ederken, salon gittikçe daha sessizleşiyordu. Her kelime dikkatle dinleniyordu. Ama o, beni bırakmadı. Tam tersine, tutuşunu daha da sıkılaştırdı ve beni devriye aracının kaputuna sertçe yasladı. Bu sırada sürekli, direniyorsun diye bağırıyordu. Oysa ben hiç direnmiyordum. Sadece haklarımı sorguluyor, bu muamelenin nedenini öğrenmeye çalışıyordum. Bu sözler, salonda derin bir sessizlik yarattı. İki farklı hikaye vardı. Bir tanesi yalandan ibaretti, diğeri gerçekti. Ama hangisi? Zeynep devam etti. Beni kelepçeledi ve memura saldırı suçuyla tutuklandığımı söyledi. Bu tamamen şaşırtıcıydı. Çünkü ben yerimden bile kıpırdamamıştım. Silahına uzanma iddiası ise tamamen uydurma. Bu tür bir davranışı asla sergilemem. Sözlerini bitirirken gözleri doğrudan Simmons'a kilitlendi. Bu bakış onu derinden rahatsız etti. Ve tesadüfen, dedi Zeynep, sesinde ince bir ironi vardı. Onun vücut kamerası o gece bozulmuştu. Ne kadar talihsiz bir tesadüf, değil mi?
Bu son cümle, salonda bomba etkisi yarattı. Herkes ayakta kalkıyor, fısıldaşıyordu. Hakim Grayson tokmağını defalarca masaya vurmak zorunda kaldı. Simons yerinde rahatsızca kıpırdandı, yüzü soldu. Savcı Avery, kontrolü yeniden ele almaya çalıştı. Ses tonu sertleşmişti. Bayan Yılmaz, çok ciddi iddialar bunlar. Bir polis memurunun görevini suistimal ettiğini, yalan söylediğini iddia ediyorsunuz. Bunları kanıtlayabilir misiniz? Zeynep'in yüzünde hafif ama anlamlı bir gülümseme belirdi. Bu gülümseme, savaş meydanlarında kazandığı zaferlerden sonrakine benziyordu. Savcı bey, gerçek eninde sonunda kendini gösterir. Yeter ki sabırlı olun. Bu sırada, savunma avukatı Benjamin Carter ayağa kalktı. otuz yaşlarının başında, genç ama kararlı bir avukattı. Bu dava, onun kariyerinin en önemli davası olacaktı. Sayın Hakim, savunmanın sunacağı kritik öneme sahip ek delilleri var. Hakim Grayson, kaşlarını çatarak başını salladı. Devam edin, Bay Carter. Benjamin, elindeki U S B belleği kaldırdı. Sayın Hakim, olay anında gizlice bir tanık tarafından cep telefonu ile çekilmiş video kaydı sunuyoruz. Bu kayıt, o gece gerçekte ne olduğunu bütün çıplaklığıyla gösteriyor. Salon elektriklenmiş gibiydi. Herkes öne doğru eğildi, nefesini tuttu. Bu beklenmedik bir gelişmeydi. Simons'un yüzü bembeyaz kesildi, elleri titremeye başladı. Savcı hızla ayağa fırladı. Sayın Hakim, bu kabul edilemez. Eğer böyle bir delil varsa, çok önceden sunulmalıydı. Bu usul dışı. Hakim Grayson elini kaldırdı. İtiraz reddedildi. Bu davanın aydınlatılması için her türlü delile ihtiyacımız var. Videoyu izleyelim. Katip U S B belleği mahkemenin medya sistemine yerleştirdi. Duvardaki büyük ekran titreyerek açıldı ve salon derin bir sessizliğe büründü. Bu sessizlik, nefes almaktan çekinen yüzlerce insanın sessizliğiydi. Video başladığında, görüntüler biraz titrek ve açısı kısmen kapalıydı. Bir araba camının çerçevesi görüşü kısmen engelliyordu. Ama ses kristal netliğindeydi. İlk önce Simons'un sesi duyuldu. Sert ve buyuran bir tonla, "Ne yapıyorsun burada? Kimliğini çıkar." Zeynep'in sesi geldi. Sakin ve nazik, "Yol tarifine bakıyordum memur bey. Bir sorun mu var?" Sorguları ben sorarım. Kimliğini istiyorum. Hangi gerekçeyle istiyorsunuz? Hiçbir yanlış davranışım olmadı. İşte o anda Simons'un sesi değişti, öfke ve kırıla karıştı. Bana soru soramazsın. Senin gibiler dinlemeyi öğrenmeli. Video devam ederken, Simons'un Zeynep'i sertçe tuttuğu, onu araca doğru ittiği açıkça görülüyordu. Zeynep'in sesi hiç değişmiyordu. Direnmiyorum memur bey. Lütfen kolumu bırakın.
Ama Simons bağırıyordu. "Direniyorsun. Tutuklusun." Video bittiğinde salon tamamen sessizdi. Bu sessizlik, şokun sessizliğiydi. Herkes az önce gördüklerine inanmakta güçlük çekiyordu. Simons'un anlattıklarıyla videodaki gerçek arasında dağlar kadar fark vardı. Simons'un yüzü artık sadece solgun değil, toprak rengiydi. Elleri masanın kenarını öyle sıkıyordu ki, eklemleri beyazlaşmıştı. Nefes almakta güçlük çekiyor gibiydi. Hakim Grayson, videonun etkisiyle sarsılmış görünüyordu. "Bu video, olayların farklı bir versiyonunu gösteriyor," dedi ağır bir sesle. "Mahkeme kısa bir ara verecek." Salon boşalırken, gerilim hala havada asılıydı. Zeynep koridorda Benjamin'le konuşuyordu. Seslerini alçaltmışlardı ama kararlılıkları belliydi. "Video her şeyi değiştirdi," dedi Benjamin, heyecanını gizlemeye çalışarak. "Ama hala bir şeyleri saklıyorsun. O güven, o soğukkanlılık nereden geliyor? Sen sıradan bir insan değilsin." Zeynep ona baktı. Gözlerinde yılların birikimi olan bir bilgelik parıldıyordu. "Benjamin, zamanı geldi. Bu gece evime gel. Sana her şeyi anlatacağım. Ama şunu bil ki, asıl mücadele daha yeni başlıyor." O akşam, kasabanın dışındaki Zeynep'in mütevazı evinde, gerçeğin tamamı ortaya çıktı. Ev, sade ama düzenliydi. Duvarlarda askerlik anıları, kitaplıkta liderlik ve strateji kitapları vardı. Benjamin, eski ve kalın bir dosyayı açtığında, gözleri büyüdü. "Bu ne?" dedi şaşkınlıkla. "Hizmet dosyam," dedi Zeynep sakin bir şekilde. "yirmi yıllık askerlik kariyerimin kayıtları." Benjamin sayfaları çevirmeye başladı. Her sayfa, onun şaşkınlığını artırıyordu. Deniz Kuvvetleri özel tim mi? Overseas görevler? Savaş bölgeleri. "Emekli Yüzbaşı Zeynep Yılmaz," dedi Zeynep, sesinde gurur ve hüzün karışımı vardı. "yirmi yıl boyunca özel kuvvetlerde görev yaptım. Dünyanın en tehlikeli yerlerinde, en kritik operasyonlarda bulundum." Benjamin şok içindeydi. Elindeki belgeler titriyordu. Bu, bu her şeyi değiştirir. Neden daha önce söylemedin? Bu bilgi mahkemede. "Çünkü mesele benim kim olduğum değil Benjamin," diye sözünü kesti Zeynep. "Mesele Simons gibi adamların neyi temsil ettiği. Bu, sadece benim mücadelem değil. Bu, sistemin nasıl çalıştığını gösterme mücadelesi."
Ertesi gün mahkemede asıl bomba patladı. Zeynep, tekrar tanık kürsüsüne çağrıldığında salondaki atmosfer elektrikliydi. Herkes bir şeylerin değişeceğini seziyordu. Benjamin ayağa kalktı. Bayan Yılmaz, mahkemenin bilmesi gereken başka bilgiler var mı? Geçmişinizle ilgili. Zeynep derin bir nefes aldı. Bu, kariyerinin en önemli anlarından biriydi. Evet, var. Salon nefesini tutmuş bekliyordu. Ben Yüzbaşı Zeynep Yılmaz'ım, dedi. Sesinde sarsılmaz bir kararlılık vardı. Türk Silahlı Kuvvetleri Özel Kuvvetler Komutanlığı'nda yirmi yıl görev yaptım. Dünyanın en tehlikeli bölgelerinde, en zorlu operasyonlarda bulundum. Afganistan'dan Irak'a, Bosna'dan Afrika'ya kadar sayısız görevde yer aldım. Bu sözler, salondaki herkesi köşelerinden kaldırmıştı. Simons'un çenesi düşmüştü, gözleri fal taşı gibi açılmıştı. Savcı Avery bile şaşkınlıkla ağzını açıp kapıyordu. yirmi yıl boyunca, diye devam etti Zeynep, disiplin, fedakarlık ve dürüstlük ilkeleriyle yaşadım. Ölümle burun buruna geldiğim sayısız an oldu. Düşmanlarla çarpıştım, dostlarımı kaybettim. Ama hiçbir zaman onurum konusunda taviz vermedim. Benjamin öne doğru bir adım attı. Yüzbaşı Yılmaz, bu eğitim ve deneyiminiz o gece yaşananları nasıl etkiledi? Aldığım eğitim sayesinde o gece sakin kaldım. Durumu büyütmedim, şiddete başvurmadım. Çünkü gerçek bir tehdidin ne olduğunu biliyorum. Simons benim için tehlike değildi. Sadece gücünü kötüye kullanan, onuruma saldıran bir zorbaydı. Salondan hayret dolu mırıltılar yükseldi. Herkes bu beklenmedik açıklamanın şokunu yaşıyordu. Hiçbir anda, dedi Zeynep, ses tonu sertleşerek, memur Simons'a zarar vermeye çalışmadım. Çünkü ona zarar verebilecek yetenekte olduğumu biliyordum. Ama ben, gücü korumak için değil, adaleti savunmak için kullanırım. Benjamin, çapraz sorguda Simons'u köşeye sıkıştırdı. Memur Simons, siz hayatını ülkesine adamış, madalyalı bir subayı tehdit olarak gördünüz. Bu sizce normal mi? Simons cevap veremiyordu. Kelimeleri boğazında düğümleniyordu. Yüzü ter içindeydi. Siz o gece, dedi Benjamin, sesi gittikçe sertleşerek, bir polis memuru gibi davranmadınız. Gücünüzü kötüye kullanan bir zorba gibi davrandınız. Ve şimdi, burada, bu kutsal mahkeme salonunda yalan söylüyorsunuz. Mahkeme salonundaki atmosfer tamamen değişmişti. Zeynep artık bir suçlu değil, bir kahraman olarak görülüyordu. Jüri üyeleri ona saygıyla bakıyordu. Kapanış konuşmasında Benjamin jüriye tutkuyla seslendi. Sayın jüri üyeleri, bugün elinizde benzersiz bir güç var. Bu gücü kullanarak şunu söyleyebilirsiniz. Hiçbir kimse, bir polis memuru bile olsa, adaletin üzerinde değildir. Hiç kimse, vatana hizmet etmiş bir kahramanı küçümseyemez.
Jüri deliberasyona çekildiğinde saatler sonsuzluk gibi geçti. Sonunda karar açıklandı. Zeynep Yılmaz tüm suçlamalardan beraat etmiştir. Ama jüri daha da ileri gitti. Memur Simons'un davranışlarının detaylıca soruşturulmasını kuvvetle tavsiye ediyoruz. Adliye binasının önünde medya ordusu Zeynep'i bekliyordu. Ama o, şov yapmadı. Mikrofon uzatıldığında sadece şu sözleri söyledi. Bu, sadece benim zaferim değil. Bu, hesap verilebilirliğin, adaletin ve güç sahipleri tarafından susturulmaya çalışılan herkesin zaferidir. Mücadele devam edecek. Aylar sonra Simons Emniyet Teşkilatı'ndan ihraç edildi. Hakkında yalan beyanda bulunmak ve görevi kötüye kullanmak suçlamalarıyla ceza davası açıldı. Bir zamanlar onu destekleyen meslektaşları, gerçekler ortaya çıkınca ondan uzaklaştı. Kimse artık onunla aynı masada oturmak istemiyordu. Zeynep ise sessiz hayatına geri döndü ama adı artık dayanıklılığın ve adaletin simgesi olmuştu. Üniversitelerde konferanslara davet edildi, gençlere ilham verdi. Hikayesi, başkalarının da adaletsizliğe karşı ses çıkarması için güç kaynağı oldu. O mahkeme salonunda yaşananlar, sadece bir davanın ötesinde anlam taşıyordu. Bu, gücün hesap verildiği, yalanların çöktüğü ve gerçeğin zafer kazandığı eşsiz bir andı. Zeynep Yılmaz, o gün sadece kendisi için değil, seslerini duyuramayan herkes için ayağa kalkmıştı. Yıllar geçti ama Zeynep'in mücadelesi bitmedi. Çünkü onun için adalet sadece bir sonuç değil, bir yaşam biçimiydi. Her gün, her karar, her eylem, hepsi bu ilkenin etrafında şekillendi. Ve böylece bir kadın ayağa kalktı. Yalanları paramparça etti. Adaleti talep etti ve susturulmak istenen herkesin sesi oldu. Bu, sadece bir zafer hikayesi değil. Bu, doğru olan için ayağa kalkmanın her şeyi değiştirebileceğinin, gerçeğin her zaman yolunu bulacağının ve adaletin asla pes etmeyeceğinin ebedi kanıtıdır. Mahkeme salonu o gün, sadece bir davanın görüldüğü yer olmaktan çıktı. Burası, adaletin nasıl işlemesi gerektiğinin, güçlünün zayıfı ezmeye çalıştığında karşısında nasıl bir direnişle karşılaşacağının gösterildiği tarihi bir sahne oldu. Zeynep Yılmaz'ın hikayesi bizlere şunu hatırlatıyor. Gerçek her zaman zafer kazanır. Ama bunun için onu savunacak cesur kalpler gerekir. Ve bazen tüm sistemi sarsmak için sadece bir kişinin ayağa kalkması yeterlidir.